Merhaba arkadaşlar. Yeni başlayanlar için astroloji eğitiminin bu bölümünde Jüpiter gezegenini işleyeceğiz. Eğitime başlamadan önce kadim bir bilgi Vakıa suresi yetmiş beşinci ayeti sizlere aktarmak istiyorum. Yıldızların yerlerine yemin ederim ki eğer bilirseniz bu gerçekten büyük bir yemindir. Astroloji meraklıları olarak astrolojiyi, astronomiyi öğrenme yolunda gayret gösteren kişiler olarak bu büyük yeminin ne olduğunu idrak etme yolunda ilerliyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Mevcudun mevcudiyetinin devamlılığını ancak denge ile sağlanır. Evren ikilik üzerine inşa edilmiştir ve ikilikteki birliği idrak ettiği ve dengeyi sağladığı müddetçe varlık mevcut olabilir. Aksi halde bir yanı eksik kalacak, eksik olacaktır. Alem büyük mevcut iken insan alemi içinde barındıran, alem içinde alem olan mikro bir varlıktır. Nasıl ki kalpten tüm organlara kan yayılır, alemde de bir organdan diğerine her an ilahi tecelli yayılmaktadır. Nasıl ki insan bedeninin sağlıklı olabilmesi, büyüyerek gelişmesi, şekillenmesi ve hayatı sağlık, mutluluk içerisinde yaşayabilmesi için vücudun sıhhati önemlidir. İlahi tecelli de benzer şekilde vücuttaki kan gibi her an fizik ötesi tecellisini mevcudiyetin, mevcudun sıhhati için kainata döngüsel olarak yaymaktadır. Bu tecelli özellikle muhtaçlık halinde insan tarafından daha kolay idrak edilmektedir. Çünkü talep eden, suya susamış bir kişi talep ettiğine ulaşana kadar, kavuşana kadar talep etmekten vazgeçmeyecektir. Bu arzuyla dolan, bu arzuyla dolan kişinin ardındaki cevher, suretinin ardındaki cevher başka suretlere bürünmeden özünde hakikatlerin başkalaştığını zanneder. Sadece bu bir zandır. Aslında gerçekte hakikatin değil, hükümlerin başka başka olduğunu ve hükmün eninde sonunda hakikate döndüğünü idrak edecek ve her an tecelli eden değişimin sırrına erecektir. Ayette az önce bahsettiğimiz gibi. Her ne kadar insan verdiğinden fazlasını talep etse de işte fezada öyle bir gezegen var ki Jüpiter aldığından daha fazla vermekte ve ısrarla bu tecelliye aracılık etmektedir.
Bilimsel açıdan Jüpiter'i tahlil ettiğimizde yoğun atmosferinin gezegenin kendisinin görülmesini engellediğini, ancak ona bazen Venüs'ünkine benzer eşit görünen bir parlaklık verdiğini görürüz. Jüpiter birçok bakımdan aslında Güneş'e benzemektedir. Belirgin bir diferansiyel dolanımı vardır. Yüzeysel olayları muazzam boyutlu ve kısa sürelidir ve her şeyden önemlisi enerji üreten bir gezegendir. Hem de Güneş'ten aldığından daha fazlasını verir. Yani verici bir gezegendir. Bir anahtar kelimemiz burada olabilir. En büyük gezegen olmasının yanı sıra Venüs'ten sonra karşı konumdayken en parlak gezegendir. Aynı zamanda aslına bakarsanız çok sevimli bir gezegendir. Diğer bir anahtar kelimemiz de sevimli olmak diyebiliriz. Gezegen gözlenirken görülen ünlü kırmızı leke en az üç yüz yıldan beri Jüpiter'in atmosferini alt üst etmekte olan devasa boyutlu bir kasırgadan kaynaklanmaktadır. Jüpiter'in kütlesi asteroidlerin ve kuyruklu yıldızların yörüngelerinde sapmalar yaratacak kadar büyüktür. Jüpiter dokuz saat elli dakikada tam bir dönüş yapmaktadır. Jüpiter ağırlıklı olarak gaz halinde bir cisimdir ve az önce de belirttiğimiz gibi Güneş'ten aldığından daha yüksek miktarda enerji yaymaktadır. Bu kısım çok önemli. Eğer Jüpiter biraz daha büyük olsaydı Güneş'in durumunda olduğu gibi nükleer füzyon reaksiyonları dahi yaratabilecekti, gözlenebilecekti ve sistemimiz, galaksimiz çift yıldızlı bir hale gelebilirdi. Eğer böyle olsaydı. Ancak Jüpiter kütlesi bunun için yeterli değil ve sıcaklığı düşük olduğundan da yıldız olmayı başaramamıştır. Yüksek dönme hızının sonucu olarak gezegenlerden kaynaklanan yoğun bir manyetik alanı söz konusudur. Toprak, tabiatı topraktır diyebiliriz. Çünkü manyetik alanla bağlıdır toprağa. Mitoloji açısından kaynaklar derlendiğinde, araştırıldığında Roma mitolojisinde Jüpiter'in kamu ahlakını ve Roma devletinin en önemli işlerini, yani anlaşmaları, savaş ilanlarını ve halka verilen sözleri gözettiğine inanılırdı. Burada anahtar kelimelerimiz anlaşmalar, huzur, düzen, adalet ve söz. Sözlerin tutulması beş anahtar kelimemizi alabiliriz. Jüpiter toprağı besleyen gökyüzünün tanrısı olarak tarlaların bereketinden sorumlu sayılırdı. Yani bir bereket var ve toprak nedir? Vefakardır, vericidir. Vefa, vefakar olmakta ikinci anahtar kelimemiz diyebiliriz.
Cumhuriyetin savunucusu olarak bilinen Jüpiter'e yüzyıllar boyunca liber sıfatıyla tapılmıştır. Liberty yani özgürlük diğer bir anahtar kelimemizdir. Jüpiter'in karısı Iona ve kızı Minerva'dır. Iona doğum ve bereketle ilişkilendirilirken Minerva savaşçılık, ticaret ve hekimlikle ilişkilendirilmiştir. Yani üç anahtar kelimemizde bereket, savaş ve ticaret olarak sayılabilir. Roma mitolojisinde Jüpiter olarak bilinen tanrı Yunan mitolojisinde Zeus olarak bilinmektedir. Benzer şekilde kralların kralı sıfatıyla hükümdarlığın koruyucusu işlevini görmektedir. Yani bir koruma söz konusu. Diğer bir anahtar kelimemiz korunma. Yunan şehir devletlerinde sözlerin yerine getirilmesini sağlayarak ve huzuru koruyarak düzenin ve adaletin belirlediği bir yönetim kurmuştur. Roma'da olduğu gibi burada da anahtar kelimelerimiz aynı arkadaşlar. İslam filozofu İbn Arabi altıncı gök ile ilgili alegorisinde taklitçi ve akılcı alegorisinde taklitçiyi Musa peygamberin, akılcıyı ise Bercis'in yani Jüpiter'in karşıladığını, Jüpiter'in tininin, ruhunun karşıladığından bahseder. İlahi tecellinin inanç suretlerinde ve ihtiyaçlarda ortaya çıktığını, Allah'ın ancak muhtaçlıkta görüleceğini, talep edenin her zaman talep ettiğine muhtaç olduğunu, suretlerin cevherlerden soyutlanmasını ve başka suretler giyinmesini, hakikatler hakkında bilgisiz olanın hakikatlerin başkalaştığını zannedeceğini ve aslında hakikatin başkalaşmadığını, başkalaşım ve değişimin sırrını ve Allah'ın elinde ne var ey Musa, o benim asamdır hitabının sırrını taklitçiye öğretmiştir. Yani ilahi tecelliye açık olana, sadece aklıyla hareket etmeyen, aklıyla birlikte ilahi tecelliye açık yani altıncı hisleri yani kalbiyle de hareket eden kişiye bu sırları öğretmiştir. Bugün de ve diğer günlerdeki saatlerde onun adına meydana gelen ilimler, bitkiler ve adetler ilmi, iyilik sebeplerini ve güzel ahlakları bilmek, hakka yakınlaştıran ibadetleri bilmek, amelleri kabul ilmi ve sahipleriyle nereye varacaklarının bilinmesidir. Benzer şekilde az önce bahsettiğimiz anahtar kelimeler buralarda da mevcut ancak farklı olarak hakikat, icabet, yani eğer arzu edersen, istersen sana icabet edilir. Sevgi ve ahlak dört anahtar kelimeyi de buradan çıkarabiliriz arkadaşlar. İtalyan Agrippa Gizli Felsefe adlı eserinde İbn-i Arabi'nin alegorisine benzer şekilde İyi için, Jüpiter'de iyi için bir anlama yetisinin, kötü için de bir tin olduğundan bahseder. Benzerlik burada nedir? Akılcıyı bir tin, yani Jüpiter'in tini karşılarken taklitçiyi Musa peygamber karşılamaktadır. Ve Agrippa vekf ilmini kullanarak hazırladığı bir betiyi güçlü yönetici Jüpiter ile gümüş bir tabakaya işlendiği takdirde bunun kazanca, varlığa, kayırmaya, sevgiye, barışa ve uyuma, düşmanların yatışmasına yol açacağını, onurlara, değerlere, danışmalara götüreceğini aktarır. Madeninin kalay, gümüş ve altın, taşlarının ise Yemen taşı, beril, safir, zümrüt, yeşil yeşim olduğunu belirtir. Benzer şekilde buradaki sevgi, huzur, barış anahtar kelimelerde önceki anlattıklarımızı desteklemektedir. Gizli İlimler adlı eserde bu yıldızın dostunun ay, düşmanının Merkür olduğu belirtilir. Yıldızın tesiri altında doğanlar zevkperest ve obur olurlar der. Endişe ve kederin ne olduğunu bilmez, güler yüzlü ve şen tabiatlıdırlar. Çok konuşurlar, sevimlidirler, kahkaha ile güler ve alaycıdırlar. Kendisini herkese sevdirmeyi bilir, sözü dinlenir ve tutulur. Münistir, iyilik yapmaktan hoşlanır. İnsaniyetperver, kerim, güzel tabiatlı, saffeti kalp, iyi kalpli, hür düşünen, hürriyeti seven, tedbirli insanlardır. Kanun, kaide, usul, prensiplere riayet ederler. Müşteri yıldızının yani Jüpiter yıldızının tesirinde olanlar her şeyi iyi gören kimselerdir. Zerafet ve kibarlığa büyük ehemmiyet verirler. Burada da farklı olarak iki anahtar kelime sevimli ve itibarlı olmayı alabiliriz. İhvan-ı Safa kardeşliğinde Jüpiter dairesinden bütün aleme nüfuz eden ruhani güçlerin yayıldığından bahseder. Onun sayesinde, yani Jüpiter'in sayesinde beden büyür ve şekillenir. Hayat güzelleşir, yaşamak tatlı olur ve ruhlar ünsiyet, dostluk, arkadaşlık bulur. Burada da diğerlerinden farklı olarak iki anahtar kelime dostluk, arkadaşlık kabul edilebilir. Jüpiter, filozofların, kadıların, peygamberlerin şeriatleri ve filozofların makamlarına hizmet edenlerin doğumlarıyla dünyaya intikal etmeleriyle ilgilidir der. Jüpiter'den yayılan melekler uzayın sakinleri ve havanın yöneticileridir.
Son olarak Erzurumlu İbrahim Hakkı Marifetname adlı eserinde Müşteri, Jüpiter yıldızının astronomlar tarafından saadet verici olarak adlandırıldığını aktarır. Tabiatının adaletli oluşundan ona en saadetli adı verilmiştir. Saadet diğerlerinden farklı olarak burada farklı bir anahtar kelime. Müşteri yıldızının tabiatında ve övgüye değer vasıflarında müneccimler söz birliği edip demişlerdir ki, müşterinin tabiatı yumuşaklığıyla sıcak ve rutubetli olup gündüz erkeği olmakla büyük uğurlu namıyla adlandırılmıştır. Bu yıldızın vasıfları din gayreti, bilim, haya, cömertlik, alçak gönüllülük, akıl, iffet, dil açıklığı ve uz, öz değil uz, güzel iyi, dillilik bulunmuştur. Bu yıldız pazartesi gecesine ve perşembe gününe hakimdir. Pazartesi gecesinin gün batımından sonra ve perşembe gününün, perşembe gündüzünün gün doğumundan sonra birer zaman dilimi, birer saat, birkaç saat bu yıldıza, yani Jüpiter gezegenine bağlı kılınmıştır. Toparlayacak olursak kadim görüş ve anahtar kelimeler, kadim görüşlere göre ve bilimsel bilgilere göre anahtar kelimelerimizin verici, vefakar, tamamlanmış, anlaşma, ilan, söz, bereket, koruma, özgürlük, huzur, düzen, adalet, icabet, hakikat, değişim, sevgi, barış, uyum, neşeli, neşe, sevimli olma ve itibar diyebiliriz. Tabiatının toprak, dostunun ay ve dost unsurunun su, düşmanının Merkür, düşman unsurunun hava, madeninin gümüş, altın ve taşının beril, safir, zümrüt olduğunu, arketipik özelliklerinin ise rahip, din adamı, verici, guru, öğretmen, gezgin, çingene, Zeus, Thor, Indra, Musa, Iona, Minerva olduğunu söyleyebiliriz. Peki doğanın haritasında Jüpiter'in andaki konumunda ne gibi sorular sorup nasıl cevaplar alabiliriz? Doğanın haritasında diğer gezegenlerle her zaman olduğu gibi ilişkilerini ve açılarını tahlil etmemiz gerekiyor. Hangi açıları yapmış, ne tarz ilişkiler mevcut diğer gezegenlerle?
Benzer şekilde doğanın haritasında bulunduğu andaki konumda hangi evin misafiri olduğu da önem teşkil etmektedir. Bunun da cevabını almamız gerekiyor. Doğanın haritasında Jüpiter'in varlık sebebi nedir? İşaretleri nelerdir? Hangi arketipik özellikleri taşımaktadır? Son olarak doğana tamamlanması için verdiği mesajlar nelerdir? İkiliğin birlik olması, ruh ve bedenin bir olması için doğana hangi mesajlar verilmelidir? Ve doğan bu hususta ne yapmalı, nasıl yönlendirilmelidir? Anahtar kelimelerimizi ve ekte bulunan dosyayı download ederek üzerinde tefekkür ve tahliller yaparak sorularımızı çoğaltabilir, daha fazla size de tecelli edecek soruları bu hususta sorabiliriz araştırma yaparken. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar, esenlikler dilerim.